Merhaba sevgili dostlar. Bana gelen isteklerden bir tanesi yüz masajını yapar mısınız? Öyle bir video çeker misinizdi? Ben de sizleri kırmak istemedim. Elbette çekerim dedim. Şu anda karşınızda bunun için buradayım. Yani birlikte yüz masajı yapacağız. Şimdi yüz masajı yapmadan önce mutlak suretle yüzümüzü yıkıyoruz. Ben de yıkadım. Şu anda bir tek göz kalemim ve rujum var. O da size biraz güzel <laughs> görünmek için. Efendim, bütün takılarımızı çıkarıyoruz. Çünkü yaparken bir yerlerimizi çizmesin diye. Ve yanımıza bir krem veya bir yüz masaj için serum alıyoruz. Serum veya yağ diyelim, masaj yağı. Şimdi ben tabii bir köyde yaşıyorum biliyorsunuz. Ben size bir kremden bahsetmek istiyorum. Gösteriyorum. Hasasin krem. Bu kremi 3 yıl önce kadar bu kremle tanıştım. Avşa Adası'nda eczacılık yapan Hasan Tahsin Bey'in ürettiği bir kremdir bu. Dermokozmetik serisine girmiş, doktorların reçete ettiği bir kremdir. Aslında sedef ve egzamaya çok iyi bir gelen kremdir. Şu anda Hasasin diye bir sitede açmışlar. Ayrıca Hasan eczacımız Hasan Tahsin Bey bununla ilgili de çekimler yapmaktadır. Yani bu kremle ilgili ve şu anda tabii formu ve kutusu bu şekilde değil, farklı bir şekilde bunun. Ben çok faydasını gördüm. Ancak içinde E vitamini ve sanıyorum vazelin de varmış. Bu tarz yoğun kremlerin ben üst üste sürülmemesi gerektiğini düşünenlerdenim. Sedef ve egzama hastası değilseniz. Hele hele akne ve akne rosasiyanız varsa ve yağlı cildiniz varsa, yani bu yoğun gelip akneye bize neden olabilir. O yüzden geceleri yatarken veya bu şekilde masaj yapacağımız zaman bu kremi rahatlıkla kullanabiliriz diyorum. Sedef hastaları hariç. Sedef hastaları da bence mutlaka denesinler. Bunu deneyenlerle de yapılmış Hasan Tahsin Bey'in YouTube'da videoları vardı bir ara. Hala duruyor mu yayında bilmiyorum. Ve birçok doktorun da bu Hasasin'i reçetelendirdiğini de biliyorum şu anda. Sağlık Bakanlığı'ndan izinlerini almıştı zaten. Ama dermokozmetik serisine girdiğini de biliyorum. Çünkü şu anda sizinle bununla masaj yapacağım. Hatta bakın bendeki az kalmış kullandığım için. Bir parça elime alacağım ama masaja başlamadan önce size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani derler ya, her yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır diye. Ben size benim kurslarda, eğitimlerde, gerek yurt içi gerek yurt dışı eğitimlerde öğrendiğim tekniği anlatacağım. Zaten masajın amacı nedir? Masajın amacı Rahatlatmak kasları ve belli friksiyonlar, belli basınçlar belli yerlere uygulayarak efendim hücrelerimizin yenilenmesi ve hücrelerimize oksijen gitmesini sağlamaktır. Bu bağlamda baktığımızda öyle böyle şu eli kullan, bu eli kullan gibi size böyle tabii ki yapış tekniğimi anlatacağım ama yani başka YouTube videoları izlediğinizde de farklı teknikler görebilirsiniz. Şaşırmayın. Bu bir yüz yogası değil. Ben sadece size basit temelli hepinizin yapabileceği bir yüz masajı göstereceğim. Şimdi bu yüz masajını öncelikle ne zaman yapmalıyız? Eğer benim gibi yıllar öncesinde ve şu anda da olduğum gibi yoğun bir insansanız, yani sabahları yapmaya vaktiniz yoksa, işte çocuğu okula yetiştiriyorsunuzdur, işe gitmek, servise yetişmek zorundasınızdır, vesaire vesaire. Böyle bir durumunuz varsa zaten sabahları buna pek vaktiniz olmayacaktır. Ben akşamları yapmanızı bu sebeple öneririm. Yani bizim gibi yoğun bayanlar için. Şimdi bir parça alıyorum. Biraz da böyle açık şey sürdüm. Kremi sürüyorum. Şimdi önce masaja başlamadan önce şöyle hafifçe bir kremi süreyim. Bakın ben bütün hareketlerimi yumuşak ve hep aşağıdan yukarı yaparım. Arkadaşlar ben biliyorum bazı insanların kremi sürerken bile birazcık daha alıyorum. Kremi sürerken bile şöyle şöyle bakın şu anda yüzüme elimi değdirmiyorum. Sanki tencereyi cifler gibi yapıyorlar. Öyle yani yüzümüz nazik, asla böyle böyle alttan üstü üstten alta değil. Hep hareketlerimiz yukarı doğru olmalı. Masajı yaparken de böyle olacak zaten. Yüzüm parlayacak biraz. Bu arada bugünlerde yine birazcık yaramazlık yaptım. Sındırgı'nın meşhur tatlısı höşmerim yedim. Evet. Şimdi masaja başlıyorum. Şimdi önce bu şekilde yapıyorum. Bakın. Bakın. Biraz kremi yedirmek adına bakın. Bakın bu şekilde. Yukarı yukarı. Yukarı yukarı. Sonra bakın şöyle yapıyorum bakın. Elimin bu yüzüyle bakın. Yani boynumuza masaj yapıyoruz. Ben masajın faydalarına inananlardanım. Çünkü benim gibi biraz alt çenesi daha geride olan insanlarda gıdı olayı çok vardır. Ben de gıdı pek yok yaşıma rağmen. Ve gıdıyla ilgili hiçbir operasyon geçirmemiş olmama rağmen. Sonrasında çeneme geldi sıra. Bize öğretilen teknik şu şekildeydi arkadaşlar. İşaret ve orta parmaklarımızla. Şöyle bakın. Bir böyle bir böyle. Artık belli bir süre sonra rutine dökeceksiniz. Bir böyle bir böyle. Bir böyle bir böyle.
Sonra yanaklarımız yukarı yukarı, yukarı yukarı. Hep hareketlerim yukarı yukarı arkadaşlar. Asla aşağı bir hareketim yok. Arkadaşlar sonra bakın şu kaş çatma çizgilerimiz maalesef bende de oluyor o. Şöyle yine yukarı yukarı. Sonrasında göz için şöyle bir teknik öğretmişlerdi. İki orta parmağınızı alıyorsunuz. Alnınızın tam ortasına, daha doğrusu iki kaşınızın ortasına getiriyorsunuz ve sonsuzluk çizgisi çekiyorsunuz. Bakın nasıl? Yukarı gittim, geldim, gittim, tekrar geldim, tekrar gittim. Tekrar ediyorum. Yani 8'in yatık hali, sonsuzluk işaretini çiziyoruz. Bakın. Tekrar ediyorum. Peki, bu bana karışık geldi Gülbin Hanım diyenler nasıl yapabilir? Şu şekilde yapabilir. Aynı anda iki daire çizebilir. Benimkisi biraz daha havalı duruyor herhalde. Ama bana öğretilen teknik buydu. Bana öğretilen teknikle. Evet. Geldim. Şakaklarımı ovuyorum. Ve hep diyorlar ya piyano çalar gibi buralara. Şimdi arkadaşlar sıra alna geldiğinde Fransa'da da, özellikle Fransa'da da öğrendiğim teknik şudur. Şu işaret parmağınızı şöyle koyuyorsunuz bir yere. Bütün alnı tarayacağız beraber. Çünkü alın çizgileri hani yataydır ya. Ondan sonra bir deriyi, yani şu ona yakın deriyi getirip ona doğru yakınlaştırıp şöyle daireler çiziyorsunuz. Bakın. Bakın. Sonra bir tık ilerliyorsunuz. Yani bütün alnı böyle tarıyorsunuz adeta.
Ben hızlıca yaptım burada. Çok vaktimizi almak adına. Ama zaten bana göre benim basit, temel, basic dediğimiz masajım bitti arkadaşlar. Bu bir yüz yogası değil. Yani burada yüzümüzü şekilden şekle sokmuyoruz. Ama bu şekilde bir yüz masajıyla akşamınızı tamamlayabilirsiniz. Bu krem de bence haftada bir veya belki de eğer cildinizi kuru hissediyorsanız akşamları sürebileceğiniz güzel bir krem. Aydınlık uyanıyorsunuz. Zaten Hasan Bey de söylüyor kullanımında en az 4 saat yıkanmaması etkilisi için. Mesela benim şu anda yumuşacık yaptı ellerimi falan. Şahane oldu ellerim. Yumuşacık oldu. Ama dediğim gibi biraz yoğun bir krem. Aknesi ve akne rosasiyası olanlar için akneye neden olabilir üst üste sürüldüğü zaman. Dikkatli kullanılması gereken ama çok güzel bir krem. Özellikle sedef hastalarında ve egzamada da çok başarılı olduğu söyleniyor. Bununla ilgili YouTube çekimleri vardı bir ara. Hatta bir röportaj yapan bir beyefendinin de aynı şekilde zaten kendi tedavisinden sonra Hasan Bey'e gidip çekimler yapmıştı. Ve zaten Hasan Bey bunun patentini de aldı. Dermakozmetik serisine de eklendi. Doktorlar tarafından da reçete edildiği düşünülürse kullanılmasına herhangi bir mahsur olmayan bir krem. Bu kremlerle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar size. Bütün kremleri, Bioderma olsun, La Roche-Posay olsun, işte hatta Hasasin krem bile son bakarsanız şikayetvar.com'a girerseniz her kremle ilgili bir şikayete rastlayacaksınız. Çünkü bu kremlerin içindeki etken maddeler testler yapılıyor tabii 100 kişide işte 90'da olumlu sonuç veriyorsa %90 oranı çok iyi bir oran. Yani alerjik etki vermediğine dair. Ama o 10 kişiden biri sizseniz siz kabarıyorsunuz, şişiyorsunuz, hemen şikayete yazılıyor. Bunlar oluyor. Ben o yüzden hep çekinerek krem isimleri söyleyemiyorum bir türlü. Çünkü bir şey söylesem arkadaş kullansa onda yanlış bir tepki verebiliyor. Siz dediğim gibi siz kendi doktorunuz kendiniz olacaksınız. Ne kadar en iyi dermatoloğa da gitseniz o da size belki bunu söyleyecek. Onun reçete ettiği krem de size iyi gelmeyebilir. Siz doktorunuz siz olacaksınız. Beslenmenize dikkat edeceksiniz. Hamur işinden, şekerden, özellikle inek sütünden bunlardan uzak kalacaksınız. Eğer iyi bir güzel bir cilde sahip olmak istiyorsanız Ve kendi bulduğunuz dermokozmetik ürünlerden birini seçip, yani birini derken yıkamak için birini, nemlendirmek için birini, güneş koruyucu için birini seçip bunları kullanacaksınız. Bu arada bu kadar kısa çekimlerde, sürelerde bazen yanlış anlaşılabilirim. Şöyle ki, mesela ben akşamları yüzümü yıkıyorum diye ısrarla belirttiğim bir yer olmuş ama orada benim söylemek istediğim tabii ki sabahları da yıkıyorum. Sabahları duru suyla yıkadım, akşamları herhangi bir ürün yıkama jelleri kullanarak yıkadığımda, yani o jelleri sabah akşam kullanmadığımda bunu ifade etmek istemiştim. Yanlış anlaşılma istemem. O yüzden o kısmını düzeltmek isterim. Bugünkü çekimimi tamamlamadan önce sizin için çalışan burada birileri var. Paylaşmayı seven birileri var. Sizleri seven birileri var. Lütfen abone olun diyorum ki daha çok insana ulaşabilelim. Sedef hastaları da lütfen Emendere'yi bir not etsinler. Emendere'nin suyunu çok iyi geliyor çünkü. Yani bu köyün suyu. Zaten bizim de bir nebze bulunma nedenimiz benim bu cilde olan merakım ve buranın suyunun cilt hastalıklarına iyi gelmesidir diyor. Abone olun, olmayı unutmayın diyor. Hepinize yine her zamanki gibi sevgilerimi gönderiyorum. Sevgiler.